Evet arkadaşlar, otelde kaldığımız oda turunu yapıyoruz.
Oda numaramız 2406. Unutmuyoruz Elif Sinem. Hadi bakalım. Hadi girelim odamıza. Elif Sinem'in oda turunu yapalım. Gel bakalım Elif'ciğim. Kapat kapımızı. Bak bakalım. Aa, burada ne varmış? Bak Elif. Bak bunda ne yazıyor sen biliyor musun? Bak İngilizce yazıyor. Oku bakayım.
Say hello to sleeping like a rockstar.
Ne diyor yani burada? Bir rockstar gibi diyor uyumaya hazır ol diyor ve altta da rahatsız etmeyin yazıyor. Hadi bakalım gidiyoruz. İlk önce Elif Sinem'in odasından başlayalım. Elif burası kapıdan içeri girer girmez böyle daire şeklinde. Burası Elif Sinem gel bakalım sen hangi yatakta yatacaksın? Burası ayakkabıları giyebilmen için oturma alanı böyle. Çok güzel de bir tablo asmışlar.
Burası abimle benim odam.
Burası Elif Sinem'le abisinin odası. Hemen buraya elbiselerini Elif Sinem değiştirdi. Attı. Aferin kızıma. Bunlar pijamaları. Hadi bakalım Elif Sinemciğim. Bakalım Elif Sinem'in penceresi nereye bakıyor? Bak buraya bakmamıştık Elif. Ay buradan çok sıcak geliyor Elif Sinem. Aa Elif Sinem şu karşıdaki otele bakıyor anneciğim ya. Maalesef deniz manzarası var senin odanda Elif. Gördün mü bak?
Gördüm.
Aa şu karşıda AVM var. Oraya gidelim alışveriş yapalım hadi.
Ama ilk önce anne ama.
Anladım. İlk önce Elif Sinem biz neydi? Saç istiyor. Renkli saçlar istiyor. Gidip bakacağız. Burası Elif Sinem'le Egemen'in odasının dolabı. Şuraya da valizimizi koyduk.
Babu. Babu babu.
Bunu birazcık kısalım. Çok ısınmış çünkü. Gel bakalım Elif Sinemciğim. Evet. Şimdi sıra geldi. Burası oturma odası.
Oturma odası.
Oturma odasında bakalım böyle küçük bir televizyonumuz var. Bunun içinde video malzemelerimiz var. Harika etkinlikler sizi bekliyor. Burada da böyle sıcak içeceklerimizi yapmak için kahve, çay vesaire. Bunlar var. Bakayım burası da buzdolabı. Gel bakalım Elif Sinem.
Buzdolabının içini gösterelim.
Buzdolabı içinde ne var? Ben bakmamıştım. Aa, burayı baban mı yerleştirdi? Aldıklarımızı buraya koymuş.
Ama şunları biz koymadık.
Ha, kendi mi vardı? İyi, süpermiş. Buradan bakalım buranın manzarası nereye gösteriyor? Ah, havuzu gösteriyor buranın manzarası. Bakın. Elif Sinem biraz önce yüzdü geldi. Şu kapalı alanda yüzdü Elif. Dışarı su serin olunca da içeriye girmiş. Hadi gel bakalım. Burada balkonumuz var. Balkonumuza bakalım. Balkonda. Oo, harika. Burada bir kapı daha var. Bura hangi odaya açılıyor Elif? Açılmadı.
Açalım. Bu ne?
Orası çamaşır asma yeri anneciğim. Havlularımızı asacağız. İşte böyle balkonumuz. Buradaki oh, burada şimdi akşam ben kahve keyfi yaparım babanla sizi uyuttuktan sonra. Oh Elif Sinem ne güzel olur. Burası dediğimiz gibi havuz manzarası. Karşıda bir ayrı otel var. Burada bir otel var. Bakalım deniz manzarası şu kadarcık görünüyor deniz manzarası. Hadi gel gidelim bakalım. Şimdi arkadaşlar otelden çıkacağız.
O karşıdaki işte oteli gezdirelim mi? Oteli ayrı çekelim. Oteli ayrı çekeceğiz sizler için. Spor salonuna, etkinlik yerlerini gezelim.
Burası annemle babamın odası.
Burası da bizim odamız. Biraz önce Elif Sinem üzerindeki bluzu ütüledim. Ütü masası vardı burada.
Aa!
Evet anneciğim, not almak için defter. Bakalım. Aa, biraz önceki balkon nereye açılıyormuş anneciğim? Buraya mı açılıyormuş bakayım? Evet, yatak odasından da balkona çıkabiliyoruz. İşte bu. Elif Sinem iki tane kapı varmış balkona açılan. Burayı görmemiştim. Otelde biz bugün yeni geldik. Sadece hemen hızlıca yüzüp geldiler. Aa, burası da yan komşunun balkonu. Hadi bakalım. Elifciğim ne yazıyorsun? Aa, bana mektup yazıyor şu an Elif yine. Evet, burada yapacağımız etkinlikleri, çekebileceğimiz videoları fikir olarak atabilirsiniz arkadaşlar. Biz de burada çekeriz değil mi Elif Sinem? Ne yazdın? Oh, kocaman kalbe benim baş harfimi yazmış. Bakalım Elif Sinem bana ne yazdı. Tamam hadi, lazım olur onu bırak. Bakalım, canım annem seni çok ama çok seviyor. <laughs> Seviyor. Hadi gel bakalım.
Seviyor.
Seviyor. Hadi gidiyoruz. Burası da banyo, tuvalet. Ben biraz önce burada bir kaydım, düşüyordum az kalsın. Elif'ciğim aynen burada çok tatlış sabunlarımız neyimiz var. Bakar mısın Elif Sinem?
Ben bunların hepsini alıyorum.
Ne yapacaksın? Kullanacaksın mı?
Evet, kullanacağım çünkü.
İşte kullanacağım işte.
Anne.
Burada 4 gün kalacağız. İşte birinci gün şampuan, duş jeli, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün.
Anne bak.
Ben evet, kulak çöpünü bile düşünmüşler.
Kulak çöpü bile var.
Harika bir yer burası. Gel. Hadi anneciğim bak buraya da yazı asmışlar. Gördün mü? Gel. Havlularımız falan burada, her şeyimiz hazır. Hadi bakalım.
Arkadaşlar işte dışarıda böyle. Dur ya, benim kartım nerede?
Burayı kapatalım. Kartın nerede? Kartın kapıda mı kaldı? Kartı oraya mı koydum? Buraya mı koydum? Elif Sinem kartı kaybetti.
Ha dur dur.
Hadi al bakalım. Çünkü çıkacağız. Kart alman lazım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, oda turumuz bu şekil. Şimdi dışarıya çıkıyoruz.
Anne sen çıkar mısın sen dışarı?
Ne yapacağım?
Sen çıkar şu kartı da bir çık. Bir çık.
Beni niye çıkarıyorsun?
Bir çık.
Aa, beni kapı dışarı et.
Ben seni tabii açacağım. Aç bakayım.
Bak açılmadı. Kilidi aç. Aşk olsun Elif. Sen beni kapı dışarı mı ediyorsun? Hadi gidelim. Hadi gel gidiyoruz. Hadi gezmeye. Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Hadi benim ayakkabılarım nerede? Ayakkabıları da böyle alta koyduk.
Ben terlikle gezeceğim.
Hadi oraya oturalım, ayakkabımızı giyelim.
Ben terlikle gezeceğim.
Ne giydik bir tane gösterelim aynada.
Ben de terlikle gezeceğim arkadaşlar.
Oh, Elif Sinem pembiş terlikleriyle gezecek. Ben de bu ayakkabı. Ah, terlik çıkmıyor. Yani şunu şurada size anne kız pozu verelim. Elif gel. Gel bir şurada anne kız pozu verelim. Ayakkabımı giyemedim. Gel anneciğim.
Geldim.
Gözlüğümü merak etmişsiniz.
Evet ha, gözlüğünü tak. Benim gözlüğüm arabada kaldı. Bakayım. Benim orada yedek gözlüğüm var mı?
Var.
Yedek gözlüğümü de alayım arabada kalanın dışında. Nerede? Elif Sinem yardım etsene. Bu değil benim gözlüğüm. Hah burada. Tamam, bu benim gözlüğüm.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Ben bunu şöyle yakama takacağım.
Baba. Aile halkı, hadi gidiyoruz.
Hadi aile halkı. Elif Sinem gel şuradan kendimizi bir gösterelim gel. Evet arkadaşlar, Elif Sinem ve ben hazırım. Şimdi gezmeye gidiyoruz. Hadi gidelim bakalım.
Abone olmayı.
Yok, devam ediyoruz.
Anne saça.
Evet, saç falan soracağız. Daha birçok videonun devamı şimdi gelecek arkadaşlar. Çekeceğim birazdan. Ama günde kaç video yüklüyoruz? Günde 6 video yüklüyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım.
Ne?
Günde 6 videonun 3 tanesi yeni, 3 tanesi eski videolardan. Sebebi de neden? Yeni gelenler için eski videolardan yüklüyoruz.
Abone olmayı, tintine basmayı,
Yok yok, devam ediyoruz.
ay unuttum.
Hadi gel.
Benim kafam.
Hadi ev ahalisi çıkalım hadi.
Ev halkı, hadi çıkıyoruz.
Ev halkı çıkalım, dur.
Kartı ver kızım bana.
Hadi bakalım.
Baba ben
Tam tutsun.
Kartı bana ver baba dışarıda.
Tam anahtar tutacakmış hadi.
Ana.
Gözlüğünü al, gözlüğünü unuttu.
Kartı bana ver.
görüyorum dursun.
Dışarı güneşli al işte, gözlerin etkilenmesin. Hadi gel. Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Devam edeceğiz daha şimdi. Egemen giy. Egemen'in yaşını sormuşsunuz arkadaşlar. <laughs> Egemen'in yaşı 14, Elif'in yaşı 8.
Anne tokamı buldum.
Her videoda var neredeyse bu sorular. Tokan orada ne yapıyor? Ben koydum değil mi oraya? Ah beni ah.
Saçımı yaparken yap.
Saçını mı soracaksın?
Yok.
Nasıl yaptırmayı istiyorsun saçını?
Rengarenk.
Kimde gördün? Ha, oradaki kişi mi dedi sana gel ben senin saçlarını yapayım diye? Ne yapacakmış? Rengarenk örgüler mi yapacakmış?
Evet.
Çekecek şuradaydı anneciğim ya, şuraya bir bak.
Evet.
Gel bak.
Babam tabii ki de
Bir gidemedik, bir çıkamadık otelin. Kapıdan bir çıkamadık. Hadi bakalım.
babam, abim.
Çıkabildik. Hadi bakalım, asansör nerede? Burada değil mi?
Arkadaşlar asansör hemen geliyor, hemen de iniyor.
Gel Elif Sinem, şuradan inelim mi? Hadi şuradan inelim gel.
İnelim. Ay.
Bura kaçıncı kat? 4 mü?
Bu 5, bu geldi.
İyi hadi geldim. Gidelim bakalım.